Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir siteyi tanıtmak istiyorum. İnternetten dolar kazanmak için, para kazanmak için bu siteyi sizlere önermek istiyorum. Gerçekten efsane bir site. Sizler de internetten oturduğunuz yerde sadece tek tıkla para kazanmak istiyorsanız bu siteyi size kesinlikle öneriyorum. e görev nokta net'e aşağıda bıraktığım linkten kayıt oluyorsunuz. Hemen çok kısa bir şekilde hemen kayıt olduktan sonra görevleri yapıp dolar para kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparak çok güzel miktarlarda para kazanabilirsiniz. Hemen giriş yapmadan önce birazcık siteyi inceleyelim. Site kolay arayüzüyle gerçekten karşımıza çıkmakta. Ödeme yöntemleri de ödeme taleplerimiz tüm banka hesaplarına yedi yirmi dört F E S ile gönderiliyor arkadaşlar. Hızlı üyelikle hemen hızlıca üye olabiliyorsunuz. Hemen bir sorun olduğu zaman destek talebi oluşturup bir sıkıntı olduğu zaman destek ekibiyle iletişime geçebiliyorsunuz. Rank sistemi var. Kazancınızı arttırmak için rank satın alabilir. Kazancınızı ikiye katlayabilirsiniz. Görev tanımlama var. Mesela sizler de görev yaptırabilirsiniz. Kendiniz bakiye ekleyerek siteye görev yaptırabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir site. Hemen girişimizi yapıyoruz. Evet, girişimizi yaptık. Hemen karşımıza Telegram kanalımıza katılmayan üyeler ödeme alamaz diyor. Hemen tek tıkla Telegram kanallarınıza gidiyorsunuz. Yeni görevler geldiği zaman, yeni bildirimler olduğu zaman Telegram kanalından hemen anında bilgileri, görevleri inceleyebiliyorsunuz. Hemen aktif bir şekilde o kanal üzerinden her şeye ulaşabiliyorsunuz. Sıkıntısız, sorunsuz yani. Tek tıkla gidebiliyorsunuz. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Telegram kanallarına katılmanız gerekli. Burada görevler var bir sürü. İşte Instagram beğeni yorum atma. Mesela Instagram beğeni yorum atmaya geliyoruz. Adet başı puan iki yüz elli, iki yüz elli puan diyor. on bin puan olduğu zaman on lira oluyor ve on lirayı çekebiliyorsunuz. Böyle iki yüz elli puan, bu da yirmi beş kuruşluk bir görev. Mesela Instagram beğeni ve yorum yapıyorsunuz. Hemen yirmi beş kuruş kazanıyorsunuz. Böyle on tane yapsanız, yüz tane yapsanız günde yirmi beş lira. İşte bir sürü görev yapsanız günlük yüz liraya kadar kazanabiliyorsunuz. Aylıkta güzel paralara denk geliyor. Burada görevi yapıyorsunuz. Ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Kanıt olarak dosyaları seç bölümü var. Buraya dosyanızı yolluyorsunuz. Yani ekran görüntüsünü yolluyorsunuz. Bunu telefonda da yapabilirsiniz. Her yerde yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bilgisayarda da olur. Ekran görüntüsü hemen dosyaları seç diyorsunuz. Dosyayı yolluyorsunuz. Yaklaşık yirmi dört saat içinde göreviniz onaylanıyor. kırk sekiz saat içinde de on lira olan bakiyeniz hesabınıza geliyor arkadaşlar. Mesela on bin puan yaptınız. Bakiye buradan finansal bölümünden ödeme talebi istediniz. Burada on lira olduğu zaman, yani on bin puan olduğu zaman Papara'dan veya banka hesaplarınızdan paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kendiniz görev verebiliyorsunuz. Buradan görev ekleyebiliyorsunuz. Burada marketler var. Marketleri de inceleyebilirsiniz. Şu an ürün yok, kalmamış galiba. Burada paylaştığım bizim kendi görevlerimiz var. Yani kendi görevlerinizi paylaşabilirsiniz. Burada bekleyen kanıtlar var. Mesela kanıt yollayabilirsiniz.
Görev yayını diyebilirsiniz. Burada görev başladı falan filan. Burada da görevlerim kısmını görebilirsiniz. Onun destek kısmı da burada. Yeni bir destek talebi oluşturabilirsiniz. İşte bir şey oldu. İşte yanlış hatalı bir şey oldu. Bilmem ne oldu. Hemen destek talebinden ulaşabilirsiniz. Ana sayfada da burada bir sürü görev var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü görev var. Bunları yaparak günlük hemen Telegram kanalından da inceleyebilirsiniz. Zaten anlık görevleri de orada görebilirsiniz. Bu görevleri yaparak internetten güzel oturduğunuz yerde hızlıca paranızı kazanabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun yoktur. Bir sorun olursa aşağıdan yorumlardan bana da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ve günlük bonusunuzu da buradan alabilirsiniz arkadaşlar. otuz puanımızı buradan alabiliyoruz. Burada bir sürü görev var. Burada gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü bir sürü görev var. Bunları yapıp hemen anında paranızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanallarına katılmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de beni aşağıdan takip edip abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.